Teknoseyir'e hoş geldiniz. Bu videomuzda Yasin'le birlikte Ledolet'in akıllı ampulünü inceliyoruz. Bu ampulün öncelikle tasarımından başlayalım derim Yasin. Tasarım ve malzeme konusunda bu ampul bizlere neler vaat ediyor?
Şimdi piyasadaki ampullerle e, aynı boyut ve tasarıma sahip plastik bir gövdesi var. İşte e, piyasada bulacağınız işte Vestel, A yüz birin Inflame ya da işte BİM'in Power K led ampulü gibi, e, Osram gibi, Makel gibi birebir aynı, hani boyut ve tasarım olarak bir farklılığı yok. Yaklaşık seksen beş gram bir ağırlığı var. E yirmi yedi duy tipinde zaten en yaygın kullandığımız evlerdeki ampul de bu. Ee, ısınma konusunda da, kasasının ısınma konusunda da yani piyasadan alacağınız normal akıllı olmayan e, evinizde kullandığınız ampul ne kadar ısınıyorsa o kadar ısınıyor. Ekstra bir ısınmasını ben görmedim. E, tasarım malzeme konusu da bu şekilde.
O zaman bu sonuçta bir ampul, aydınlatması önemli bir konu. Işığın gücü, aydınlatma durumu, performansı nasıl?
Şimdi değerlerinden bahsedeyim. dokuz watt e, ve sekiz yüz altı lümen. E, yaklaşık olarak zaten piyasada da genelde bu, bu değerleri görüyoruz. E, R G B ve on altı milyon renk desteği var. Çalışma ömrünü firma teorik olarak yirmi beş bin saat söylemiş. E, C R I değeri de açıklanmamış bize. Teknik verileri bu şekilde. Yani ışık gücü konusunda kendi, kendi yorumumu yapacak olursam, az önce saydığım gibi piyasada olan led ampullerden hiçbir farkı yok beyaz modunu aldığınız zaman. Beyaz moduna ve işte en yüksek ışığı ayarladığınız zaman bir odayı rahatlıkla piyasadakiler kadar aydınlatıyor. Normal bir ampul şeklinde kullanabiliyorsunuz yani. Hani, e, ekstra bir sürü özelliği var, on altı milyon renk desteği var diye asıl işlevinden bir kısıntı yapılmamış orada. O açıdan bir farklılık yok piyasadakilerden.
Bu akıllı ampulün bir diğer önemli özelliği de sıcaklık ayarı yapılabilmesi, Kelvin ayarına olanak sağlıyor ve aynı zamanda parlaklık ayarı da yapılabiliyor olması lazım. Bu konuda bize ne söyleyeceksin Yasin?
Evet, parlaklığı yüzdeli olarak ayarlanabiliyor uygulamasından. Ee, ama sıcaklık ayarı da var dediğin gibi. Ama bu yüzdeli değil. Yani bir barı sürüklüyoruz. Göz kararı bir ayar, sıcaklık ayarı. Ee, üç bin ila altı bin beş yüz Kelvin arasında o, e, değer verilebiliyor. Yani dediğim gibi yine yüzde yok. Yani biz oradan bir bar sürüklüyoruz sadece. Göz kararı olmuş oluyor bu.
Bir de bu ampulde bir diğer özellik de on altı milyon renk desteği, aynı zamanda R G B bir ampul diyebiliriz. Bu konuda bize hangi modları sunuyor ve R G B kabiliyetleri nasıl?
Şimdi uygulamasında, e, işte gece modu, okuma modu, çalışma modu, dinlenme modları gibi modlar var. Bu saydığım modlar sarı ve beyazın farklı tonlarında yanıyor bunları seçtiğiniz zaman. Bunların haricinde de soft mod var. Soft mod en düşük parlaklıkta mavi ve yeşil renklerinde yanıyor. İki, iki renk arasında geçiş yapıyor.
E, Colorful bir mod var. Bunda tüm renkler yavaşça geçiş yapıyor. E, Dazzling adını verdikleri bir mod var. E, renkler hızlı hızlı geçiyor bu sefer. E, Gorgeous diye bir modu var. Bu nefes alma modu. Yani nefes alarak renkler geçiş yapıyor yine bütün renkler. Ayrıca şunu belirtmem lazım. Bu saydığım bütün modların isimlerini, içerdiği renkleri ve e, fonksiyon modunu, yani nefes alma gibi, işte flash gibi e, ve animasyon geçiş hızını biz kendimiz özelleştirebiliyoruz. Yani editleme var. Ayrıca renklerin opaklık derecesini de ayarlayabiliyoruz. İşte bir e, renk verdiğimiz zaman ampule e, sarı renk ama yüzde elli opaklıkta olsun. Mor renk yüzde elli opaklıkta olsun gibi orada opaklık derecesini de eklemişler.
Bir de bu ampulü bağlamak mesele tabii ki. Bağlantı konusunda nasıl bir prosedür izliyoruz ve hangi standartta bağlanıyor bu ampul?
Şimdi Wi-Fi üzerinden bağlanıyor. İlk biz bu ampulü hani taktığımız zaman beyaz bir ışık yanıp sönüyor. Yani arama modunda olma demek oluyor bu. Uygulamasını indirip e, buluyoruz cihazı ve Wi-Fi şifremizi giriyoruz. Sonra tam yanmaya başlıyor. Tam beyaz yanmaya başlıyor. Bağlanmış oluyor yani. E, iki nokta dört gigahertz destekliyor. beş gigahertz desteklemiyor. Bunu belirtmem lazım. E, sıfırlamak istersek de, bağlantısını kesmek istersek de üç dört kez anahtarı, anahtarla üç, e, üst üste kapattığımız zaman, kapatıp açtığımız zaman tekrardan en baştaki arama moduna giriyor. Yanıp sönmeye başlıyor.
Sonuçta bu bir akıllı ampul ve uygulama desteği olan da bir ampul aynı zamanda rakiplerinden ayrı olarak. Uygulaması nasıl?
Yani uygulaması gayet düzgün çalışıyor. Sadece işte e, tabii ki bu tarz uygulamaların handikaplarından biri olan işte ana sayfası Türkçe mesela ama kalan kısımlar İngilizce. Bazı işte çeviri eksiklikleri de var. E, bu arada uygulaması çoğu akıllı ampulle aynı uygulama. Yani ismi Ledolet diye geçiyor bu arada. Marketten Ledolet şeklinde indiriyorsunuz. Ancak başka e, akıllı ampuller de bu altyapıyı kullanıyor. Arayüz o yüzden tanıdık gelebilir. E, aynı firmadan aldıkları için altyapıyı uygulaması aynı ama ismi Ledolet diye geçiyor.
Peki bu ampulün uygulaması dışında bir kontrol mekanizması var mı?
Şöyle e, Amazon Alexa ve Google Home destekli. Sesle kontrol desteği var yani doğal olarak bunlar üzerinden. Amazon'da tabii şu an için Türkçe desteği yok ama Google Türkçeyi anlayabiliyor. E, bir de bunun ampulün bir özelliği Amazon Guard, yani Amazon'un bir güvenlik uygulaması var. İşte bu da ne yapıyor? Ampulü siz evde yokken rastgele zamanlarda belli bir süreliğine açıp kapatarak sanki evde biri varmış gibi dışarıya bir izlenim verebiliyor. Böyle bir ayarda yapabiliyorsunuz.
Peki ben bu ampulden diyelim ki birden fazla aldım. Bu ampullerin beraber çalışma gibi bir özelliği var mı?
Var. Uygulamada bunun da desteğini koymuşlar. Her ampule bir e, isim verebiliyoruz. İşte oturma odası, salon gibi isimlerini özelleştirebiliyoruz. Ve ya da diyelim ki biz salona iki tane taktık bu üründen. E, onları birbiriyle eşle, eşleştirip senkron çalıştırabiliyoruz. Yani tek sefer ayar yapıyoruz. İkisine de uyguluyor. E, böyle bu şekilde senkronizasyon ayarı da koymuşlar.
Peki bu ampul hakkında bize aktarabileceğin ek özellikler ya da detayda kalmış saklı kısımları var mı?
Şimdi haftalık planlama var. Mesela önce ondan bahsedeyim. Bütün bir haftanın hangi günlerinde, hangi saatlerinde, ne modda, ne renkte çalışabileceğini ayarlayabiliyoruz. Bir planlama yapabiliyoruz. E, kapanma süresi ayarı var. Yani şu kadar saat çalıştıktan sonra kapan diyebiliyoruz. E, bir plan yaptığımızda bunu telefona bildirim ver diyebiliyoruz. Hani işte renk değiştirdim diye bildirim atabiliyor siz açarsanız o ayarı. Bir de e, ürünün tanıtımlarında bolca e, bahsedilen bir özelliği var. Ritim algılama. Ancak e, ben şunu söylemem lazım burada. Yani ritim duygusu pek gelişmemiş maalesef. Yani müzik kulağı çok var diyemeyiz ampulün. E, müzikle arasında bir lag var. Yani tamam bir ritim algılama özelliği var, hakikaten çalışıyor ama e, müzik açtığınız zaman e, müzikten geriden geliyor. Yani rengi mü, rengin ritmini tutturamıyor sizin açtığınız müzikle. Ve siz müziği kapatıyorsunuz. Kapatır kapatmaz o da renk değiştirmeyi bırakmıyor.
O zaman incelemenin son kısmına geliyoruz artık. Fiyat ve alınabilirlik durumu nasıl? Bu ampulü ne kadara bulabiliyoruz? Rakipleri var mı? Sence bu ampul fiyatına göre alınabilir avantajlı bir ürün mü?
Şimdi fiyatı yetmiş lira altında satılıyor şu anda güncel rakamlarda. Bazen indirime giriyor, daha da aşağıya inebiliyor bu arada. Ben de daha uygun almıştım zaten. Şimdi bu fiyata baktığımız ampullerde genelde kumandalı ürünler biz daha çok göre-, görebiliyoruz. Kumandadan renklerini değiştirebiliyoruz ya da işte nefes alma gibi mod verebiliyoruz. Ama bu çok daha fazlasını sunuyor. Dediğim gibi bir uygulama var çünkü. Başka uygulamalara da bağlanabiliyor gibi. Hani e, bir kumandalı ampule göre çok daha fazla şey sunuyor. O yüzden rakiplerinden uygun ve alınabilir bence. Dediğim gibi eğer odağınız müzik ritim algılama değilse, sizin için asıl aradığınız özellik o değilse, diğer özelliklerinden faydalanacaksanız bence kesinlikle alınabilir. Ayrıca şunu da belirtmem lazım. Tuya isimli bir firma var. Akıllı ev ürünleri ve I O T çözümleri sunan bir marka. Onun altyapısı kullanılarak geliştirilmiş bir ürün. Hani yerli üretim Made in Turkey yazsa da e, orada bir işbirliğine gidilmiş. Oradan alınmış altyapı. Bu markada piyasada Schneider, işte Philips, Arçelik gibi markalara benzer böyle bu tarz akıllı ürünler hazırlayan bir firma. Piyasada bilinen bir firma. Yurt dışında da örnekleri var çokça.
O zaman uygun fiyata tam donanımlı bir akıllı ampul olmaya amaçlayan ve bunu incelememize göre fiyatını oranla başarmış gibi görünen Ledolet'in model kodu neydi Yasin?
Model kodu Ledolet'in L E D O sıfır dokuz K yetmiş koduyla satılıyor. Kendi sitesinde de var, farklı sitelerde de var. yetmiş lira altında bir fiyatla bulabilirler şu anda.
Evet, bu model kodlu ampulünü incelemiş olduk. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.